Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben GamerRüzgarBro. Zaten beni biliyorsunuz. Bugünkü videomuzda söz verdiğim gibi beş yüz abone özel çekiliş yapacağım demiştim ve yani ve katılımcıları da ekledim zaten. Döndürelim. Bakalım ilk kim geliyor? Kazanan üç kişiye demiştim. Evet. Red dublaj, yani ilk kazananımız Red. Şimdi diğerine geçeyim. Bakalım ikinci kim? Terminator. İkinci kazananımız. Sırada üçüncüsüne geçelim. E, bu zaten geldi. Bu zaten geldi, o yüzden bu sayın. Taco. Yani bu üç kişi kazanmıştır. Ve söz verdiğim şeyi yapacağım. Bu kadar olsun. Hadi bay bay.